Evet, arkaya bakıyorum.
Sana silah mı verdiler?
Şey bilmiyorum ben. Tezgahın üzerinde duruyordu.
Eyvah eyvah.
Depocu.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar. Ee, şu anda bir market soygunu var gördüğünüz üzere.
Los Santos Şerif Departmanı'ndan geldik.
Evet, evet görebiliyorum. Ee, sizin de desteğinizi isteriz. Ee, eş zamanlı olarak bir operasyon yürütebiliriz. Şu an içeride bir rehinemiz var. Ee, onu şimdi teslim alacağız. Müzakereyi tamamladık. Ardından muhtemelen kovalamaca başlayacak.
Çok tehlikeli.
Yani
Bilginiz olsun sizin de.
Çavuş.
burayı siz mi devraldınız?
Heh.
Çavuş siz halledersiniz ya. Size güveniyoruz.
Ee, evet. Sağ olun, sağ olun.
Bizim bölgeye doğru sürmesine izin vermeyin.
Teşekkürler.
Evet evet.
Yani o bölgeye sürerlerse de e, size güveniyoruz.
İ- iş çıkarma şefim.
Gözümüz arkada kalmaz.
Burası çok tehlikeli görünüyor. Yeteri kadar polis çağırdık mı?
Kasaba her zaman güvende. Aynı şehrin olduğu gibi.
Çağırdık, çağırdık. Evet, evet.
Günah günah ya.
Sizin daha yakaladığınız suçluları haberlerinizi duyuyoruz.
Git bir ikna et bakayım.
Hiç gözünüzden kaçmıyor.
İkna, ikna mı edeyim?
Öyle öyle.
Ben, ben mi ikna edeyim?
İşimizi iyi yapıyoruz.
Yaparız.
Ee, ben bir soyguna döneyim.
Çocuklar önden gidin siz.
Bir yandan soygunu yönetmeye çalışıyorum.
Biz önden biz
Ee,
Kitaplar yürüyün.
Çocuklar önden gidin.
Tabii tabii.
Yürüyün önden.
Biz engel olmayalım.
Kitapla ikna edecek.
Önden gitsinler ya.
Gitsinler şefim, gitsinler.
Bir de biz mi gideceğiz?
İşim gücüm yok, soyguncu yakalayacağım ha bu yaştan sonra.
Götüm göbeğimi görmüyor musun sen benim?
Çok çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış gerçekten.
Din adamı niye çağırdınız?
Benim kasada sağlamdır şef.
yapmamalısınız. Günah, yanacaksınız.
Yapmanız çok yanlış. Ben hiç kabul etmiyorum. Yeteri kadar polis var. Burası çok tehlikeli olmaya başladı.
Polis çağır.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Şimdi
Sağ olun.
Çocuklar bölge artık daha güvenli, rahat olabilirsiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Şerif daima hizmetinizde.
mükemmel ya. En sevdiğim departman biliyor musunuz? Şerif.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Elinizdeki biraz korkutucu ama olsun.
Bizim de
Şu an
korkmanıza gerek yok ya.
Hangisi?
Do- doğrultmadığım sürece sıkıntı yok.
Hı? Hangisi derken? Adam elinde shotgun tutuyor. Nasıl hangisi?
Merhabalar, kolay gelsin.
Ee, bundan bahsediyor galiba.
Silahtan korktuğun kadar kitaptan korkmuyorsun ha.
Hocam şimdi üzerinizdeki e, üniformaya saygı duyuyorum ama şu an
Çocuk.
Şöyle arkaya geçelim biz de. Olur olmaz.
Evet evet.
Şş, önüme geç, önüme geç, önüme geç.
<laughs> Tamam.
Geç önüme.
Tamam efendim.
Şöyle.
İkna etmeye çalış adamları, ikna et.
Vazgeçin, yapmayın günah.
<laughs> aa,
Yapmayın.
Vazgeçelim mi? Şey, din adamları geldi, bir şeyler anlatıyorlar. Günah diyorlar.
Din adamları mı geldi?
Ha. Bir şey anlamadım.
Tamam, vazgeçelim o zaman.
Aa ulan, aa bu şey mi? Psikolojik destek, hani bizi şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ondan mı?
Hayır, kendisi bizim.
Kızım sen arkada dur. Öne gelme.
Kedetimiz.
Değilim.
Birimizde görevli memur.
Ben kadet.
Memnun oldum.
Ben kadet.
Baba o konuşuyor, ben de konuşacağım.
Dur, önde
Kızım baba yok, kızım baba yok.
Sen daha uzun.
Kızım arkada dur dedim sana.
Nasıl ayırıyor?
Sen konuş konuş.
Bir saniye.
Bence vazgeçin.
Kim kim üst şu an burada?
Yani benim boyum uzun.
Seni çağırıyorlar.
Şefim yanımda.
Şu anda seninle muhatap olan sadece benim. On numara.
Ha, yok sana konuş dedi ya.
Var.
Sen memur ikisin. Bu görevden sonra memur üç olmanı emrediyorum. Sen kaçsın?
Ben sekiz numarayım.
Kadet önüme geç.
sekiz numara mı?
Evet, ben orta sahada pasta atıyorum.
Geç
Arkadaşlarını yalnız bırakma, sen de git.
Şimdi
Ulan bu da soyguncu amına koyayım. Ben de on numarayı biliyor musun?
Git.
Şey yapmıyorum.
Kaç numarasın?
Ben de onu yolluyorum.
On numara. Ee, çıkış için hazır mısınız?
Oyunu sen kuruyorsun yani.
Biz şeyi hazırız, sizi bekliyoruz.
Tamam, siz bekleyin.
Biz de sizi bekliyoruz.
Ben şimdi tekrardan geleceğim. Ee,
Öyle
Biz hazır değiliz ama.
Memur.
Teşekkür ederim. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ee,
Tamam.
Biz hazır değiliz.
Buradayız.
Buradayız, biz buradayız, biz buradayız.
Vazgeçin.
Siz çok kalabalıksınız ama bu kadar
Bırak.
Aa.
bu kadar fazla gibi ya.
Siz de kalabalık gelseydiniz.
Çavuş. Bir saniye bakabilir misin?
Efendim,
Hmm.
Rütbeli, rütbeli biri geldi bakın.
dinliyorum.
Ha siktir ya.
Söyle.
Lan çok mantıklı lan.
Efendim.
Bir dahaki sefere şey yapalım.
Çişim geldi. Çişim.
Bir dahaki sefere on beş kişi gelelim.
Arkadaşlar, e, galiba
Oğlum, dur, dur.
Kız isteme gibi.
e, şöyle bir gelebilir misiniz? Değerli Şerif e, arkadaşlar.
Gelelim.
Biz ikna ediyoruz, biz ikna ediyoruz, rahat olun.
Olay kontrolümüz altında.
Şu, şu an bırakmak üzereler, şu an bırakmak üzereler.
Size güveniyoruz zaten.
Arkadaşlar.
Tamam, ağzınıza sağlık.
Kızım indir onu.
Harikasınız.
Lütfen.
Rahat olabilirsin.
Tabii tabii.
Ee, şu anda kişiler bizden haber bekliyor. Ona göre onay vereceğiz. Ee, kovalamaca başlayacak. Bilgi olsun.
Biz biz gerekli onayı veririz, siz rahat olun.
Sıkıntı yok ya. Siz öyle diyorsanız ben size güveniyorum.
Ee, sizin müzakereniz bitti mi?
O- olay kontrolümüz altında, evet.
Şu anda
Anlaştık.
Daha yeni başlamıştık.
Ben de din adamları niye çağırdım?
Ra-
Kızım indir onu.
Olay her zaman kontrolümüz altında.
Sana yakından bakabilir miyim?
Doğru.
Emredersiniz.
Ben şey sandım hani her departmanda olur ya.
Çavuşum biz sizin memurlarınızı inceliyor muyuz?
Çok yakışıklı bir adamsın.
Psikolojik destek
Yok, ben çok beğendim kendisini o yüzden.
Çok teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim.
Siz de sütlaç gibi adamsınız.
mı diye düşündüm.
Durun.
İkna etmeye
Durun lütfen, çok önemli bir şey söyleyecek.
Tamam, o senin sütlaçlı.
Söyle oğlum.
Efesliler hırsızlık eden artık çalmasın. Tersine eliyle iyi iş yapsın ki.
Onu, onu buraya söyle gel gel. Onu buraya söyle gel.
Git onlara söyle git.
Onu oraya söyleyin oraya.
Git.
Tabii.
Buraya buraya buraya.
Oraya belirtmen lazım. O
Size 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 bir mesajımız var. Size bir mesajımız var.
Efesliler dört
Ama bizden değil.
Hırsızlık eden artık çalmasın. Tersine eliyle iyi iş yapsın ki ihtiyacı olanla paylaşacak bir, bir şey
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ya mükemmel.
Harikasın.
Evet, çok önemli bir sözdü bu arada.
Tamam, tamam,
Umarım e, faydanız olur.
tamam. Kenar kenar geçelim.
Gel, gel buraya.
Mükemmel. Beni ikna ettin.
Sakin ol. Ya gerildi.
Çok önde kaldım.
Hiçbir şey olmaz. Ben buradayım oğlum. Sen benden sorumlusun. Sakin ol.
Tamam.
On numara.
Önüme geç önüme. Önüme
En fazla seni vurup Ayşe adlı şerif derler. Sakin ol.
Kızım sen arkama
Nasıl, nasıl yani?
Evet.
Tabi şarkısı bile var. Ayşe adlı şerif. Bize vuruyorlar oğlum.
Evet.
Arkamda kal.
Tamam. Hazır mısınız siz?
O amına koduklarım gene bizim görev alanımıza girmiş. Ne yapalım onları ya?
Dur iki dakika ortalık karışacak gibi duruyor.
Memur bey birazcık yaklaşır mısınız bana ya?
Megafondan anons geçti.
Deputy.
Tamam.
Efendim?
Benden.
Bırak işini yapsın, bırak karışmayın.
İş çıkarma başımıza deputy, bırak ilgilensinler.
İş çıkarma, iş çıkarma, dur yapsınlar.
İnşallah.
Buyurun.
Efendim biz kenara mı gelsek acaba?
Bizim tarafa kaçmazlar.
Ya on beş ayım kaldı diyorum size ya. Bir rahat durun.
Biz bira içmeye gidelim.
Of baba ya, of senin yüzünden hiçbir şeye karışamıyoruz.
Kızım sus.
İyisin değil mi? Bir sıkıntın yok.
Bir sıkıntı yok.
Cinsel bir yaralanma.
E biz dönelim artık. Bizlik bir şey kalmadı.
Cinsel bir yaralanma mı dedi?
Gidelim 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 gidelim.
Bi- bi- biz gidelim, biz gidelim.
Gidelim gidelim.
Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.
Yalandan kovalamayalım ya.
İyi çalışmalar dileriz.
Size de iyi görevler.
Rezilcan.
Ne zaman,
Girmişler, teşekkür ederiz diyor bir de.
ne zaman ihtiyacınız olursa, ne zaman ihtiyacınız olursa. Tabii tabii tabii.
Aman Şerif.
Aman diyeyim. Dikkatli sürün.
Aman.
Geçin geçin.
Devam edin, devam edin.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Devam edin.
Beyaz araç.
Devam edin.
Bölgeyi terk edin.
Arkadaşlar bölgeden ayrılıyoruz.
İzinsiz çekim yapanlar var.
Ne çekimi?
Anlamadım, kameralı.